Yürek dayanmaz. Klip alımını da mı kapatacağız lan biz artık? Klip aldırtmayalım ya da alalım, önemli bir şey olursa indiririz, öyle sileriz.
Ya onun aslında işte bak bunu Twitch'e feedback yapmak lazım. Aslında sadece modların klip alabileceği veya VIP'lerin klip alabileceği bir sistemde olması lazım. Var mı bilmiyorum. Ama bence yok gibi gözüküyor.
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dün biz kliplerin hepsini indirdik. Yaklaşık olarak 1,5 gün sürdü. Bakın burada mazi var, mazi. Oo girmiyor bak, girmiyor. Yayını açın bizim ekip, yayını açın. Şimdi size geçmişte ne kadar şişman olduğumu ve şu an ne kadar formda olduğumu... Sistem çöktü amına koyayım. Ha. Bir dakika şunu da şuraya alayım.
3080 taktın mı sen abi?
Yok. Klip indiriyordu. Takamadım ki.
Aa doğru.
Beri.
Bilgisayarın kaç gün... Tugan bilgisayarı 16 gündür açık arkadaşlar. Bak, 16 gündür kapanmıyormuş bilgisayar.
Evet arkadaşlar burada bir mazi var. Yani nasıl desem. İlk günden <laughs> Fulya niye burada ya? Bu ne? <laughs> Reis ya bakar mısın abi, yemin ediyorum.
Ya abi.
Hacı reis ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kız olsam ilk sana veririm.
Gideri var.
Şu halinle harcarsın yani.
Harcar.
Bak nefesimi kesersin.
Ya.
<laughs> Tövbe.
Tam pavyondan hatun kaldıracak tip ya.
Türk <unintelligible> gibi ya.
Evet evet. Tam böyle pataküte yani. Anladın mı? Göte şaplaklı. Ya oğlum git şu ciğerlerini bir temizlet.
Laf. Laf.
Bak ciddiyim, ölüyorsun oğlum, haberin yok ha.
Evet abi ya.
Bak bu senin gülme stilin değil.
Karbüratör gibi ciğeri var adamın.
Bu ciğerlerin ölmüş senin. Bak ciddiyim.
Abi faranjit, kedi alerjisi, sigara, soğuk.
Mal mısın amına koyayım? Niye böyle bir şey yapıyorsun kendine?
Abi faranjit Allah vergisi artık.
32 yaşında da değilsin yani benim gibi. 20 yaşında adamsın daha oğlum, bu ne ya?
Abi sen 34 yaşında değil miydin?
Lan ne oğlum bak. Bir dakika dur şu an klipleri.
Otlakçılık var mı sende?
Eyvallah. Kimde? Klaf'ta mı?
Milletten sigara otlanıyor mu? Çok.
Yani evet.
Ondan olur o. Çok sigara değiştirenin ciğeri öyle olur. Otlakçı adamın ciğeri öyle.
Her gün her gün farklı.
Ha en azından benim kadar iç oğlum. Az iç yani.
Otlakçı ciğer diyor.
Evet abi.
<laughs>
<chuckles>
Doğru bu arada. <chuckles>
Burçay.
<laughs>
Günde 2 paket.
Bir şey söyleyeceğim. Burada tarihler niye böyle? Yani.
Abi herhalde o dörtlere doğru sonları oluyor.
Yo burada bir dengesizlik var lan. Dur bakayım. En aşağı indireyim. Oğlum mouse falan çalışmıyor burada. Abi ara yayında konuşanları izle. Tamam kardeşim izlerim.
Oha, bildirim daha yeni geldi lan.
Hadi be.
Vallahi.
Telefondan bildirim yeni geldi.
Evet, şu an bana daha yeni geldi abi.
Vay arkadaş.
Bana Twitch'te yeni geldi.
Bana gelmiyor bile.
Daha gelmedi.
Oğlum hep güncel klipler de var.
Açık bildirimler ama gelmiyor hiç.
Karma mı olmuş orası biraz?
Oğlum bir karma, bir garip bu. Bu ne mesela?
Karma.
Bak bu çok eski değil. Bu yeni evim. Tamam. <clears throat> Bu ne?
O 8 aylık falan da o sana işte.
Aa, bu dövmeyi yaptırdığım yayın. Vay be ulan bunlar var ya, şu torunlarıma anlatacağım bunları göstere göstere. Allah ömür verirse. Bu neymiş?
Benim için değerlisin. Kim bu ya?
Aa!
Hala yere dökülüyor. Işıklı mışıklı.
Deniz nasıldı dün?
Mavi, kırmızı.
Deniz kim lan?
Ananın amı.
Ne lan?
Aa Deniz, seni buldum ben dün. Bak klip bulacağım şimdi.
Hadi canım.
Ya abi bıktım her yeri.
Kardeşim bisepsleri sıkmış.
Ay ananı
Kameraya bakışlar atıyor.
Abi baksana ya. Yemin ediyorum
Lan oğlum!
89 kiloyum ya. Bunu bu yüzden açıyoruz arkadaşlar. Motivasyon bu neymiş?
Yarın okulunuz yok. Kafanız rahat olsun. Keyfini çıkartın hafta sonunu. Ders çalışın bol bol. Twitch'te öyle çok zaman geçirmeyin. Ben
<laughs> Siktir lan ya. Bu ne? Bu kim? Oğlum garip garip kızlar var.
yaptığımı mı yaptı sana yoksa yürüdü mü?
Aa bu aşk hikayem. <clears throat> Kordi senin kamera iş.
A!
Senin kamera bak.
Etkili.
Bu ne lan? Çok korkuyorum. Tarantula.
Noobs'lara da o kamerayla başvurduydum. Başvuru videonda da o var.
Ha.
Evet.
Baksana oğlum zayıflığıma ya. Yere eğilebiliyorum amına koyayım. <laughs> Oy Demirel takip ediyordu.
Iy.
Oy Demirel'in beni ilk takip ettiği anı buldum lan. Dur bir dakika, şunu ben ona yollarım. Neredeydi lan o klip? Burayı var ya oturup bir gün mesai harcayıp izlesek neler çıkar buradan, neler. Ne disler, ne laflar, ne dostluklar, ne hainlikler.
Abi baksana hani her şeyi hatırlıyoruz ama hiçbiri aklımıza gelmiyor.
Evet, görünce direkt hatırlıyoruz.
Her klibin ne klibi olduğunu izleyince hatırlıyoruz ama o kadar şeyi düşününce hatırlayamıyoruz.
Bu son darbe oyun.
Ultima Online. Dur oğlum ben az önce bir klip açtım. Nerede o ya?
Abi tam ortalardaydı.
Abi böyle yerde çöktüğüm...
Yerde oturuyorsun aynen bak tam ortanın iki sağ.
Ha gördüm gördüm. Dur şunu alayım.
Bakayım başka. Ultimo yayını yok mu? Ha, izlemezsiniz. Ne yapacaksınız Ultimo yayını?
Ultima öğretici yayın.
YouTube'da var. YouTube'dan izleyin.
YouTube'da var. Bıraksanız oynarım da rahat bırakmıyorlar ki. Oo, yayına bak.
Bak oğlum şeyin boku var bir sürü içeride.
Hep güncel ya, eskileri bulmaya çalışıyorum da. Bunun tarihi yoktur çünkü. Tarihsizdir bunlar.
Alparslan Bey, siz nereliydiniz?
Trabzon.
Belli, yavaştan bir şive kaydı da sinirlenince. Damarlarınızda var herhalde.
Öyle oluyor, öyle oluyor. Sinirlenince
Öyle oluyor, öyle oluyor. Öyle oluyor. Emine göre. Sen burada mısın Haka? Ha, Görkem, FSS, Prime.
Spawn oldu amcık.
Yok, buradaydım ha.
Bak şu oyunu inanıyorum oynasam herkes sarar gene. Karınca.
Bu oyun güzeldi bu arada.
Geliştirilmiyor değil mi artık abi oyun?
Bayağı gelişti oyun.
Bu oyun ben izlemiştim bayağı.
Üf, kamera açısına bak.
Öyle mi?
Zaman elimizde esmer kalmıyor.
Sen hatta sahibine bir şeyler demiştin sonra.
Sahibine sövdüm.
<laughs> Facebook'ta.
Facebook mesajları vardı.
İçinden geçtim onun. Aa, burada adam osurduğunu yakalamıştım.
Ne oldu lan? Oğlum adam 1000 bit yolladı.
Soramazsın değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Banladı amına koyayım. Lan zaten ben de Nightbot'u
Dur, Ben bu adamın osurduğuna yemin edebilirim, dur.
Toplamda baktığımızda ve yaygınlığı anlamında.
Hiç kaçırmıyorum ya. Yemin götle ilgili her şeyi %100 algım kavruyor bak.
Baktığımızda ve yaygınlığı anlamında.
Osurdun mu lan?
Korunmaktan kastımız istenmeyen gebeliklerden korunmaksa toplamda baktığımızda ve yaygınlığı anlamında.
Datayı bıraktı galiba.
Ha bunlar izle izle bitmez ya bu.
Yani bir böceğin ısırması, bir iltihaplanma söz konusu. Her konuda bu şekilde dikkat.
Oğlum Klaf şimşeği obez yapmış. Fit kediyi ne veriyor? Ekmek arası Doritos mu veriyorsun kediye? Ne veriyorsun?
Makarna yediriyor.
Makarna mı yediriyorsun?
Abi-
Ne yapıyorsun ya?
Şeyler deniyorum. Tavuk falan veriyorum haşlanmış.
Abi düzenini bozmuş kedinin. Eve gelince kuru mama yemeyecek hayvan.
Çok bir parça. Yo, kuru mamayı deli gibi yiyor.
Yiyor mu?
Yiyor yiyor, bayağı yiyor. Öküz gibi oldu.
Benim babam da 1.85 1.86 adam.
Üstüne cila olarak tavuk.
Şu an 1.79.
Arada bir yaş mama böyle kuru mamanın yanına.
Pişmiş zararlı değil miydi onlara? Yok lan, tavuğun çiğ verilir mi kedi?
Çiğ verirsen zararlı, haşlanmış vermen lazım.
Haşlanmış.
Niye yağda pişirsen ne oluyor ki?
Kızartma tavuk mu vereceğim Necmiye'ye?
Belki sever oğlum, ne biliyorsun?
Sıcak vermeyeceksin, önemli olan. Sıcak verirsen zararlı.
Abi.
Yağın bize de zarar var. Necmiye'ye de olur.
Yaladım.
Valla ben benimkilere sucuk falan veriyorum. Gayet yiyorlar pişirip.
Neyse ben artık dalmıyorum bunu ve siliyorum bu klipleri. Bismillah deyip <laughs> Rammus'a bak.
Bulabildik iyi.
Yanlışlıkla dosyadan siliyormuşsun abi.
Neyi?
Buradan bu arada klip arasan klip bulamayız ya.
Bulamazsın oğlum, mümkün değil. Baksana yani. Bunu nasıl bulasın? Karman çorman bir şey bu ya.
Tarihi falan hiçbir şey yok.
<laughs> Hiç hatırlamıyorum.
Sinirim bozuldu. <laughs> Böyle düşünür mü?
Bunları ne yapacağım biliyor musun? Bir tane
Ne yapacaksın? Ekip kuracaksın.
İnternette bir yere yükleyeceğim bunları. Var ya bu neydi lan onu? Cloud bir sisteme. Ya millet böyle girip keyfi girip izleyip altına içerikle ilgili bir şey yazacak mesela.
oradan da şey yeriz ama.
Mesela bir girecek Rane canı sıkılınca bakacak. Ha diyecek ya bunun içeriği şu. Başlığını değiştirecek.
Abi YouTube kanalı
Onu bir ara konuştuk. Bak izleyiciler yapar onu mesela. Hani güzel kliplerin dakikasını yazarlar altına mesela. Ama baş edilmez.
İsmi değiştirmeye yetkisi olacak ama şey silmeye olmayacak mesela. Ayarlayacaksın onu.
Oğlum 18.000 tane klip var Burçay. 18.000.
Yuh ama. <laughs>
Bu da kolay.
Herkes klibe girse.
Kolay. Hazır mısınız? Eyo.
Bak evet, yayında 16.
Aa tipe bak.
Yeah. Yeah, I got a brand new challenge.
Herkesin hangi klibe gireceğini ayarlayacak. <laughs> Kord.
Amına kodum çocuğu seni sikerim böyle götünü sikerim ananı amına yaranı götünü sikerim amına kodum çocuğu sikerim götünü amına kodum çocuğu.
Allah Allah.
Çok iyiydi ya. Çok iyiydi.
Neler yaşamışım ben.
Yayında küfür var mı? Asla yok.
Küfür konusu konuşuldu.
DC değil lan bu.
O an dur çıkartıp göstermiş miyim lan, ne oluyor?
DC değil lan bu.
Ha.
Allah. <laughs>
Şu tişörtü şimdi giydiğim zaman meme kısmından Hulk ne oluyor biliyor musun? Böyle
cimcik atıyor.
Avuçluyor değil mi Hulk?
Hulk olmuş 4 katı. Tamam mı? Şu şey var ya Kaptan Amerika. O 4 katı 4x oluyor. Göbek kısmında kalıyor bir de şişmanlıyor da. Bir gün bu tişörtü giyeceğim.
O şeyi gördük ya Sıla abi böyle koyu lacivert iyice yıldızlı.
<laughs> Abi evet o benim kostümüm gibiydi bu arada. Baksana abi şu
Hala çok gururluyum. Hala aklıma gelince gözlerim doluyor. Yalan yok. O yayında çok zorlandım zaten.
Sonra bir sigarayı bıraktım.
Bak tam bu dönemlerde fitim, efsaneyim, yakışıklıyım. Sigarayı bıraktırdılar bana. Ondan sonra bu oldum amına koyayım. Sigarayı da bırakamadım. Ne anladım bu işten ben? <laughs> Yani hiçbir türlü kazanç elde edemedim bu eylemde yani. Nasıl böyle bir şey oldu bilmiyorum.
Tamamen zararlı bir eylem.
Ha bak bu tişört bu. Neyse içinde hem benim anladığım bir espri var hem de...
Hadi yar.
Nerede o? Oh. Uş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yer ha. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel değil mi? Şuna bak. Ne o? Ne o lan? Değil. Bu bana hiç yaklaştır. Bak eski yayın girişim. Dün de gördük bunu. Ha. Lagerta bebeğim. Limon attım dönmedi. <laughs> Limon yanına da kılıç koydum. <laughs>
Belki etkilenir.
Ben, eski klipler bunlar işte bak. Aa buldum. Bak denize bak evet. Leo Reis.
Leo man.
dur bir dakika. Oh man. Leo Reis'in dur bakayım yanıma geldiği bir an vardır illaki.
Kameraya bakış atıyordu kameraya.
Aynen böyle kesik bakışlar. Bak görüyor musun? O kol hep masanın üzerinde ve kol kasılıyor. Her daim. Şimdi o diyecek ki yo benim doğal halim bu abi. Ya gülüşünü gördün mü? Ya nerede o Deniz'in kamera önünde konuştuğumuz bir an vardı ya.
Bir tane ASMR yaptığım vardı İngilizce hatırlıyorum.
Abi sen ASMR yapsana bir daha.
Yok abi ya.
<laughs>
Artık kanal video olmaz.
<laughs> Utandım.
Bu aslında çok planlanmış bir şey değil. Hani YouTuber olayım, Twitch yayıncısı olayım diye başlamadım. YouTube'a... Evet arkadaşlar hadi oyuna geçmeden önce şu klipleri ben bir okutayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Görüşmek üzere.
Hayır lan buradayım.
Ha, kliplere dedim abi.
Ha.
Sonsuza kadar siliyor musun klipleri?
Kalıcı siliyorum şu an.
Bence Cloud'a bir yere atım. Kaç GB ki?
Attık oğlum işte onunla oraya bakalım.
İşte Dosya.
Açtığı dosya oydu. 400 GB video indirdi.
Evet Twitch'ten siliyorsun. Ben oradan da sileceğim sana.
Evet arkadaşlar kanalımın klipleri. Kanalımın tüm kliplerini sil.
Benim aldığım Aa biz şimdi linklerle tıklayamayacağız mı oralara?
Hayır.
Benim şarkı söylediklerim var.
Onları indirdik işte de bu kim bu bulursak artık.
Nereden bulacağız abi 20.000 klibin içinde?
Yapma ne oğlum, yapmak zorundayım amına koyayım, zevkimden silmiyorum. Strike yiyorum, kanal kapatılacak oğlum yoksa.
Yapma be abi.
Aga be.
Bundan, bu müzikten de yiyeceğiz şimdi.
Bundan da yiyeceğiz abi.
Evet.
Pardon.
Bunu da ağzımızdan verdik ya.
Ben onu unuttum ya, onu unuttum.
Gel bakayım babacına. Basıyorum.
Yapma be ya.
Herhalde bir uyarı veriyordur değil mi?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Çat hepsini siliyor direkt.
Tüm kliplerin silinsin mi? Uyarı. Kanalınızın tüm kliplerini silmek istediğinize emin misiniz?
Silme be abi.
Eminim çünkü bunu bana sen söylüyorsun. Bunu bana söyleyen sensin. Bu eylem geri alınamaz. Biliyorum, onu da sen söyledin. Tüm klipleriniz kalıcı olarak silinecektir. Yine sen söyledin.
Bak emin misin?
Ha, benim burada iyiliğimi düşünüyor, anladın mı? Yapma diyor.
Bu arada Reddit'te bir post var. Orada söylendiğine göre tuşa basmadan önce bunu anlatayım da sonra istiyorsan bas. Klipleri silmiş olmamızın bir anlamı yokmuş. Zaten tekrardan erişilebiliyormuş. Falan filan diye bir post var. Eğer bir firma istedikten sonra her türlü erişiyormuş.
Tam da işte erişemeyecek biz sildiğimiz için değil mi işte?
Biz nasıl erişeceğiz?
Değil işte. Orada yazan posta göre o iş öyle olmuyormuş yani. Dur bak hatta bulup atayım.
Şimdi ben arkadan anılar açtım.
Abi
Bunu hızlı çalayım, yakalanmaz ki bu.
1.25'e alsan abi.
Ha öyle yaptım.
Sen hepsini indirdin değil mi bunları?
Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Sensiz geçmiyor bu akşamlar. Gönlümde dinmiyor arzular. Kavuşmak istiyorum, sarılmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar.
Aga.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar.
Hanginiz İngilizcesi iyi?
Aga be.
Anılar.
Sahip olduğunuz klip sayısına bağlı olarak dediğine göre herhalde bir 4 gün <laughs> sürecek bunu silmesi.
<chuckles> Yayını kapattırıyor.